Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz Big Time. Evet arkadaşlar, yaklaşık ne kadardır bilmiyorum ama on beş gün rahat var oynadığımız bir oyun Big Time. Daha öncesinde paylaşımını zaten sizlere yapmıştım. Şimdi on beş günde bu oyundan ne kazandın derseniz çok fazla kazandık arkadaşlar. Fazlasıyla kazancımız var. Videoya girerken hemen size bu kodları gösteriyorum hocam. on iki tane sizler için kodum var gördüğünüz gibi. Buradan alabilirsiniz. Buradan alanlar kazansın. Çünkü akşam canlı yayında kalanları çekiliş yapacağım. Ama ekranı durdurup buradan alanlar invite kodunu girip oyuna giriş yapabilirler. Şimdi çok ufak arkadaşlar, Big Time nedir? Size tekrar bahsetmek isterim videoya yeni gelmiş arkadaşlar için. Big Time arkadaşlar bir M M O R P G oyunu. Yani daha doğrusu şu an M M O ama M M O R P G oyunu olacak bir oyun ve oyunun içerisinde dungeonlara girerek arkadaşlar belirli N F T'lere sahip olup o N F T'lerle Big Time token kazanabiliyoruz. Şimdi gelin bakalım. Burada gördüğünüz gibi O K X'te şu anda listeli bir tokenımız var. Ayrıca Binance'da da vadelileri açık token'ın. Token'ın bir tanesi şu an on beş cent etmekte. Şöyle bir uzun sürecine bakarsak oyunun, yani token'ımızın arkadaşlar gördüğünüz gibi biz buralarda da satış vermiştik. Şurada görebilirsiniz. Buralarda da verdik. Şuralarda da her yerde satış. Bu tabii O K X satışlarını gösteriyor. Ben direkt MetaMask'ten de swap yapıyorum. Oyundan para çekimini göstereceğim en başta. Ama ondan önce sizlere Discord'umuzu duyurmak istiyorum. Arkadaşlar oyunu dungeon'larla oynayabiliyorsunuz. Dediğim gibi dungeon'lara da altı kişi girerseniz daha çok ekstra ödüller alabiliyorsunuz. Big Time mekoverse Türkiye kanalını oluşturduk. Burası bir topluluk olacak. Big Time topluluğu olacak. Türkiye topluluğu olacak. Zaten aktif bir şekilde ambassadorlık yapıyoruz. Projede çalışıyoruz. Sizler için burada özel çekilişler de olacak. Hatta yarın arkadaşlar, yani bu videodan itibaren bir hafta veriyorum. Bu bir hafta içerisinde Discord'da da duyuracağım. Sizlere bedava Hourglass çekilişi yapacağım. Hourglass nedir derseniz, bu Hourglass'lar arkadaşlar taktığınız zaman size token düşme şansı tanıyor. Ben de size bir tane iki yüz saatlik çekilişini yapacağım. Şu anki ederi kırk dolar elli dolar civarında olması lazım. Evet, şimdi Discord'umuz bu şekilde arkadaşlar. Aşağıda linkini bırakacağım zaten. Discord'a girerek burada gördüğünüz gibi kırk artı level, otuz beş kırk, yirmi altı otuz beş, on altı yirmi beş, bir on beş prestij portallarda sesli sohbette kişiler bulabilirsiniz. Siz de birbirinizle oyun oynayabilirsiniz. Bunun haricinde bizlere soru sormak istiyorsanız her zaman Discord'da aktif olacağız. Bizleri Discord'da da bulabilirsiniz. Burada oda tanıtımlarımız var. Bunlarla alakalı yazılar yazılacak. Burada kurallarımız var. Sosyal medyalara ekleyeceğiz. Çekilişlerimiz olacak ve Big Time'ın bütün duyurularını Türkçe bir şekilde sizle burada paylaşacağız. Şimdi çekim yapmayı gösterelim öncelikle. Big Time'dan çekim yapmak istiyorsanız arkadaşlar öncelikle OpenLoot sitesine giriş yapıyorsunuz. OpenLoot bizim biliyorsunuz ki Big Time'ın sitesi oluyor. Oyun içerisinde sadece token gelirinden ziyade premium currency'ler de var arkadaşlar. Bunlar da satılabiliyorlar gördüğünüz gibi. Mesela şunun yirmi beşlisi şu anda altı dolar etmekte. Bende yüz tane var gibi gibi bunların hepsi satılabilir. Şimdi bir şuradan hemen portal açalım. Bir arkadaşımız bize pot getirecekti. Ben Chronomancer oynuyorum. Büyücü oynuyorum arkadaşlar. O potları bir ondan alayım bakayım hemen serisinden. Yolla bakayım abicim, yolla yolla. Hı hı.
Evet. Kodlarımızı topladık. Kardeşim teşekkür ederiz sana. Maşallah maşallah. Var mı başka? Tüh. Neyse yokmuş. Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar O'ya bastım. Personal Metaverse'üme döndüm. Önce bir çekim işlemlerini halledelim. Ondan sonra nasıl bu paraları kazandığımı sizlere söyleyeceğim. Şimdi ben burada MetaMask'ime giriş yapıyorum arkadaşlar. MetaMask'ime giriş yaptığımda burada gördüğünüz gibi direkt bağladığımda telefonunuza auth code geliyor. Bu auth code'u da hemen giriyoruz. Yazıyoruz hocam. beş yüz dokuz dört yüz seksen şu andaki kodum. Submit dedim. Şimdi wallet'ımı bağlıyorum arkadaşlar. Normalde MetaMask üzerinden tabii ki de swap yapabiliyorsunuz. Ama bazen gas fee'ler çok fazla olduğu için O K X'i kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan Big Time'a bastım, wallet'ımı bağladım, Withdraw'a basıyorum. Hemen ardından oyunda bir miktar token bırakacağım ben. Çünkü giriş fee'leri genelde on on bir token oluyor bizim için N F T'miz olduğu için. Şimdi şöyle bir bin dört yüz yetmiş token, hatta yetmiş beş token çekeceğim. Burada benden iki buçuk dolar gas fee alacak arkadaşlar. Bunu da OpenLoot sitesinde paranız olması lazım. Bunu da hemen buradan continue diyorum. Gördüğünüz gibi pay now and withdraw dedik. Your order has been placed diyor. Bundan sonra da hemen sizlere nasıl deposit yapacağınızı öğreteyim arkadaşlar. Deposit'i de görün. Buraya token'ımız gelene kadar deposit'i görelim. Burası bu arada farklı bir ağdayız. Ethereum mainnet'e geçelim. Token'ımız birazdan gelir. Şimdi deposit yapmak isteyen arkadaşlar için buradan deposit'e basıyoruz. Kripto deposit yapıyoruz. U S D C kullanıyoruz. U S D T değil. U S D T atarsanız belli bir, yani ticket açıp belli bir süre geri dönüşünü paranın bekliyorsunuz. O yüzden unutmayın, U S D C atacaksınız. Burada direkt olarak sizlere network seç diyor. T R C yirmiyi seçiyoruz ve parayı buradaki wallet'a yolladığımızda direkt olarak OpenLoot hesabımıza düşüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir açalım MetaMask'i. Muhtemelen token'ımız gelmiştir. Gördüğünüz gibi bin dört yüz yetmiş beş token gelmiş durumda arkadaşlar. Bu bin dört yüz yetmiş beş token'ı swapleyebilirsiniz buradan direkt. Örnek veriyorum, burada Big Time seçip arkadaşlar maksimum deyip swapleyebilirsiniz. Ama bakalım bir fee ne kadar istiyor, örnek veriyorum. Ufaktan bakalım. Bakın benim Ethereum'um yetmedi. üç ile altı dolar arası diyor. Ne gerek var diyorum. Hemen O K X'e giriyorum arkadaşlar. Bu arada aşağıya O K X üyelik linki de bırakacağım sizler için. Buradan arkadaşlar varlıklarıma girdim. Hemen buradan kripto yatıra tıkladım. Şöyle bir buradan hemen Big yazıyorum. Big Time burada çıkıyor zaten. Buradan yatırım ağını E R C yirmi seçiyorum. Devam et diyorum. Hemen buradan kopyalayıp buraya geliyorum arkadaşlar. Direkt olarak MetaMask üzerinde Big Time tokenlarımı şöyle gönder deyip, yani demin zaten swap bile yapamazken şu an ufak bir miktardan Big Time tokenlarımı O K X'e gönderiyor. Gördüğünüz gibi şu anda fee sıfır nokta seksen beş alıyor. Orada yapsaydım üç buçuk ile altı dolar arası ödeyecektim. Bazen o kadar token yükseğe çıkıyor ki hemen satmanız, swaplemeniz gerekebiliyor. Çok pump yediği zaman. O zaman swap'i kullanıyorum burada. üç beş doları gözetmiyorum ama gördüğünüz gibi şu an iki yüz yirmi bir dolarlık Big Time token'ımı buraya yolladım. Şimdi bunu ne kadar sürede kastın Meko derseniz arkadaşlar, bin token'ı bugün kastım. Yani şu anda saat on civarındayız. Gece on iki bir gibi başladık. bin token kastım. Ondan önceki üç yüz dört yüz küsürde zaten daha önceki günden vardı. Dün droplar kapalıydı. Bir olaylar vardı.
Şimdi gördüğünüz gibi oyundayız. Peki bu oyuna nasıl girebiliriz Meko? Sende neler var derseniz ben de şu anda kiralık olarak Warden'larımız var arkadaşlar. Bu Warden'lar ne derseniz OpenLoot üzerinden satın aldığınız space'iniz oluyor, alanınız ve buralarda Warden'larınız oluyor. Bu Warden'larda ya saat üretebiliyorsunuz ya da saatlerinizi doldurabiliyorsunuz. Saatleri doldurmak nedir derseniz örneğin şu saatin üstüne geldiğimizde benim bu saatimde yetmiş saatlik bir zaman var. Yani bu saati taktığım an bu çark dönmeye başlıyor. yetmiş saat boyunca ben bu saatte farm atabiliyorum arkadaşlar. Saatim dolduğu zaman ya tekrar doldurmam lazım ya da satmam lazım. Bakın mesela iki saat sonra burada benim üretimim var. Buraya kadar anladık. Şimdi bu Prestige Dungeon'lara girişte de belirli N F T'ler istiyor arkadaşlar. Mesela bu N F T'de yazıyor. Gördüğünüz gibi Preseason, Craftable, Head Armor, White ve Onyx Throne'u karşılıyor diyor. Bu ne demek oluyor? Bunları karşılayan portallara girebiliriz. Mesela ben öneri olarak sizlere söylüyorum. En az üç tane Preseason'ınız olması gerekiyor. En az iki tane Rare iteminiz olması gerekiyor. Bunu elinize aldığınız itemleri alabilirsiniz. on dolar vesaire. Bir tane de Rare Title alabilirsiniz ama title'ı alırken gördüğünüz gibi şu Early Access kısmına dikkat edin. Early Access'te Rare Title alın. Bunun haricinde arkadaşlar en az iki tane emotunuz olması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi şu üç Craftable olduğu için buraların hepsini tamamen yaptığınızda birçok dungeon'a girebiliyorsunuz. Şimdi bunu da geçelim arkadaşlar. Gelelim Time Warden'lar ne kadar? Şimdi eğer Time Warden'ı sıfırdan satın almak istiyorsanız arkadaşlar Time Warden'larımızın fiyatı gördüğünüz gibi burada iki yüz seksen yedi dolar, Uncommon'ı beş yüz kırk sekiz dolar diye gidiyor. Fakat burada şöyle bir taktik kullanabilirsiniz. Rentleyebilirsiniz. Yani kiralayabilirsiniz bu Time Warden'ları. Ben üç yüz dolar vermek istemiyorum ama otuz günlük Warden kullanmak istiyorum diyorsanız buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Dikkat edin, ismine Time Warden yazanlara değil, Contains kısmında Time Warden yazanlara. Şöyle gördüğünüz gibi bakın Lunar Time Warden yazanlar gerçekler ve yüz on dokuz dolardan başlıyor. Buradan üretim yapabiliyorsunuz. Ama Meko bu kadar parayla giremem diyorsan direkt olarak geleceksin hocam, Hourglass alacaksın. Hourglass'ı nasıl alacaksın? Parası olmayan insan için konuşuyorum. Parası olan için de konuşabiliriz. Hourglass'larda girdik. Şimdi sıfır içi dolu olmayanlar on dolar arkadaşlar. Burada high to low yapıyoruz. İçi dolu olanlar çıkıyor. Buradan en aşağı kadar indireceksiniz. Burada birazcık amelelikle uğraşmak gerekiyor. Common'larda bu bir gerçek. Ama birazcık sizler için ben ineyim. Buradan da örnek verebilirim. Çok uzun sürecek çünkü buradan inmek. Mesela yüz on dolar demiş bu adam. dört bin üç yüz yirmi saat. Şimdi normalde siz girseniz Time Crystal ödemeniz lazım. Bu recharge'ı yapmak için bayağı bir işte otuz beş dolar. Hatta bunun gibi bir şey yapabilmek için daha da fazla, yani yüz dolara kadar çıkabilir masrafınız arkadaşlar. Ama ben buradan satın alırsam diyelim ki şuradan hemen dört bin üç yüz yirmiyi şöyle altmışa böldüğümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi yetmiş iki saatlik size bir saat veriyor. Burada yüz on dolara ki daha ucuzları da vardır. otuz dolara diyelim ki bunun yarısının yarısını arkadaşlar ikiye böl, Bir daha ikiye böl. Diyelim ki on sekiz saatlik saatle girdin. Şuradan da o zaman hesapla direkt olarak bunu ikiye böl, bunu da ikiye böl. yirmi beş otuz dolar arası. Diyelim ki otuz dolara dört tane saat aldın. beş alırsanız oyun içerisinde şöyle göstereyim. Şu kısımları açmanız lazım. Şuraya kadar yüz dolar. Yani dört saate kadar yüz dolara açıyorsunuz. Bunu da Time Crystal'le yapıyorsunuz. Time Crystal'i nasıl alıyoruz Meko? Siteden Time Crystal'e tıklıyorsun. Mesela ben on dolarlık alayım şimdi sizin için. on dolara buy dedim. Direkt olarak Time Crystal'im düştü. Daha sonrasında oyunda burada unlock yapmanız lazım. Şu dörde kadar açtığınızda yüz dolar ödüyorsunuz ama beşinciyi açmak için iki yüz dolar oluyor totalde. Çünkü beşincinin kendisi yüz dolar arkadaşlar. O yüzden minimal girecek kardeşlerimiz için dört tanesi uygundur. yüz dolar buraya harcadın. Diyelim ki dört tane saat aldın, yüz yirmi dolar da buraya harcadın. Hayırlı olsun. iki yüz yirmi dolarla on sekiz saatlik dört saatte oyuna girebiliyorsun. Peki on sekiz saatliğin dropları ne Meko? Bize bunları göster diyeceksiniz. Onları da sizin için hazırladım. Gördüğünüz gibi bugünkü droplarımız arkadaşlar. Bunlar burada Burakçı'yı dört saatli, Algos dört saatli, Volvier dört saatli. Mesela benim doksan altı aldığım yerden arkadaşlar elli altı almış. Mesela Kerem Wolf de beş saatli ama onlara yakın almış. Veya şöyle bir gün öncesine döndük, on beş dakikalık Anubis, bunu saymayalım, bu kötü bir dungeon'dı. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ben elli üç almışım. İşte Wolfyer otuz yedi almış. Shadow'a otuz yedi almış. Buralarda droplar kötüydü. Şöyle ben farklı bir tane daha göstereyim normal droplardan sizlere arkadaşlar. Dropların kötü olduğu dönemde bile biz oyunu dönüyoruz. Çünkü droplar düzeldiği anda çok güzel atmaya başlıyor. Mesela burası. Rızacan dört saatte arkadaşlar yetmiş beş aldı burada. Son boss dungeon'ında oradan kutudan item düşme şansı oluyor ve oradan kutudan item düştüğü zaman inanılmaz bir artış oluyor kazançlarında. Mesela burada Rızacan dört saatte yetmiş beş almış. Burak dört saatte elli almış gibi gibi. Tabii işin sonuna baktığımız zaman arkadaşlar her türlü kârda oluyorsun. Çünkü sen on sekiz saati içeride geçiriyorsun. Diyelim ki ortalamayı elli hesaplasak ve her dungeon'ı, bazı dungeon'lar yirmi dakika, bazısı on üç, bazısı yedi sekiz dakika sürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi dakika, on yedi dakika, on beş dakika. Bu on beş dakikada da gördüğünüz gibi yüksek droplar var. Diyelim ki her dungeon ama ortalama olarak yirmi dakikadan hesaplayalım. Yani saatte üç dungeon girebilir olun ve on sekiz saat boyunca bu dört hesapla girdiniz. elli dört tane dungeon oluyor. Buradaki drop rate'i de sizler için çok yükseğe de oluyor, altı da oluyor ama kırk beşten hesaplayalım arkadaşlar. iki bin beş yüz token çıkarıyorsunuz. Bu iki bin beş yüz token ise şu an bugünkü piyasa değeri. Bu arada en ölü fiyattan hesapladım sizlere ki yarın bir gün sıkıntı yaşamayın. Meko bu kadar kasamadık falan. Eminim daha fazlasını çıkaracaksınız. Şu anda iki bin beş yüz token'ın değeri üç yüz yetmiş altı dolar ediyor. Biz demin ne hesapladık arkadaşlar? iki yüz yirmi dolara oyuna girdiğinizi hesapladık. Şimdi ne yapacaksınız? Yani iki yüz yirmi dolara oyuna girdin, üç yüz yetmiş altı dolar çıkardın şu anki fiyattan yüz elli altı dolar kârdasın ve on sekiz saatlik bir süreç bu. Bazıları bir günde tamamlar bu süreci, bazıları iki günde tamamlar. Bu yüz elli altı dolarla eğer isterseniz tekrar bu ekstra kazandığın paradan iki yüz yirmiye tekrar aynı build'i yaptın. yüz dolara beşinci saat yerini açtın. elli altı dolara da beşinci saatini aldın.
Diyelim ki bunu bir günde yapabilir insanlar. Yani zorlarsa kendini, ama en kötü iki günde bunu başardın diye. İkinci gün artık senin drop rate'in şuradaki Shadow'ya dönüyor. Gördüğünüz gibi bunların hepsi beş saatliler. altmış bir doksan beş alıyor. Örnek veriyorum işte burada ne kadar almışlar? elli bir almış. Burada bu arada drop rate'i düşmüştü ama şuradan bakalım. Mesela burada da yine altmış bir almış. Burada tek bu arada beş saatlik Kerem var. altmış beş almış. Bugün için konuşmuyorum. Daha önceki günler içinde gördüğünüz gibi altmış beş almış. İşte burada Shadow'a kırk beş almış. Yani artık ellinin üstüne atıyorsunuz. altmış yetmişlere atıyorsunuz. Bakın Kerem yetmiş dokuz, Shardova yetmiş yedi, altmış beş. Burada aynı hesabı yaptığımız zaman elli dört dungeon girdiğinizde bu ortalamayı da artık altmış beş alırsak üç bin beş yüz token çıkarıyorsunuz. Bu üç bin beş yüz token da bugünkü fiyattan beş yüz yirmi altı dolar ediyor. E ne oldu, siz ne yatırmıştınız totalde? Daha demin çıkardığımız parayı yatırdınız arkadaşlar. üç yüz elli altı doları ve artık kat kat üstüne koya koya gidebilirsiniz. Dediğim gibi yani bu artık tamamen sizin build'inize kalmış durumdadır. Bu arada burada satışları yani alışları yaparken burada buy now dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir creator code kısmı çıkıyor. Buraya mekoverse yazarsanız bana destek olursunuz arkadaşlar. Unutmayın. Diyorum bunu da. Yani bu size bir küçük matematikti. Benimkine gelirseniz ben artık her dungeon'dan yüz üstü alıyorum vesaire. Benim şu anki yatırımımı sorarsanız benim beş tane uncommon saatim var arkadaşlar. Bunun haricinde uncommon saatler üretiyorum dediğim gibi vesaire vesaire. Bana gelirsek iş çok karışıyor. Benim yatırımım çok fazla ama buradan ben daha da öteye nereye gidebilirim'e bakıyorum ve sürekli çıkardığımı yatırıyorum bir şekilde tekrar tekrar kendi üstüne koymasını bekliyorum. Şimdi bunun haricinde şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Transaction history'me gelelim. Burada gördüğünüz gibi benim alışlarım, satışlarım bir ton arkadaşlar. İşte withdraw'larım görünüyor. Bir ton alışım var, satışım var. Bakın yine token çekmişiz, token çekmişiz, token çekmişiz. Tekrar tekrar buralarda görebilirsiniz. Token çekmişiz, token çekmişiz, token. Yani kazanıyoruz arkadaşlar. Peki buraya en başta kaç dolarla girdim Meko derseniz ben buraya arkadaşlar beş yüz dolar bir yatırım yaptım. Daha demin çektiğim token'ı gelin beraber satalım. Şu anda artık düşmüş olması lazım diye düşünüyorum. O K X'e bir F beş atayım şuraya. Yani beş yüz dolar bir yatırımla girdim. Şu anda bu arada daha düşmemiş token. beş yüz dolarlık yatırımla girdim. Şu anda beş tane uncommon saatim var ve bu uncommon saatlerin yetmiş saati var. yetmiş saati olması demek tanesi iki yüz dolar arkadaşlar. Sadece şurada gördüğünüz gibi bazıları bu arada on beş saat ve otuz saat. Bunların hepsini hesaplasan şunları iki yüz dolardan, şunları da yüz elli dolardan sattığın zaman sadece benim kafama taktığım saatler bile bugün yatırımı yaptığım paradan kat kat üstün. Bunun üstüne N F T'lerim var. Bunun üzerine premium currency'lerim var. Daha satılmamış olan burada birçok premium currency'm var. Bunlar için doğru zamanı ve doğru fiyatı bekliyorum arkadaşlar. Şu anda çok fazla drop oluyor ama ileride bunun azalacağını düşünüyorum. Peki oyuna free to play girerek ne yapabiliriz diyorsanız eğer free to play girerek bunları kasabilirsiniz. Mesela işte bu premium currency'leri kastım. yetmiş tane kasmışım ben. yirmi beş tanesi yedi dolar. Bunun haricinde işte şunu ben bugün sattım bu arada. Satıldı muhtemelen. Ha daha satılmamış. Gördüğünüz gibi üç yetmişe düşmüş. Şöyle bir cancel'layalım. Şu anda üç bin küsür tane var bende. Buradan şöyle bir altı tanesini üç nokta altı dolardan yirmi bir dolara satabilirim mesela. Bunu da sizler için koyayım. Birazdan satılsın. Bayağı düşürdüm fiyatı ama ha, çok da düşürmemişiz. Burada daha sonrasında şunu söyleyeyim. Satış yaptığınızda buraya pending'e düşüyor arkadaşlar. Bu pending'deki parayı da kısa bir süre içinde, bir gün içerisinde, maksimum iki gün içerisinde buraya atıyorlar. Buradan da direkt olarak U S D C wallet'ınıza çekebiliyorsunuz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur sizler için. Buraya token'ımızın düşmesini bekliyorum. Bu arada şuradan bir maile bakayım. Evet, O K X bildirimi gelmiş. Bekliyoruz. Bir tık bekleyelim. Videoyu öyle kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi token'ımız geldi. O süreçte de birazcık token fiyatı da sıfır bir de olsa yükseldi. Sizlerle beraber satışımızı verelim. Şu anda buy'dan verdiğim zaman şöyle verelim hocam. iki yüz yirmi üç dolar. Afiyet olsun diyoruz. sıfır on beşi kırdı bugün bu arada, burayı da geçebilir. Gördüğünüz gibi ben beş yüz dolar tekrar yatırım yapmıştım. Bu beş yüz doların yarısını neredeyse çıkarttım yani iki yüz yirmi üç dolar. Hatta yarısını boş verin, Open'da yüz dolar gelecek var. Yarısından fazlasını çıkarttım. Oyun bu şekilde. Videonun başına şimdi dönüp invite kodunuz yoksa invite kodu almanız lazım. Çünkü oyuna girişler sadece invite koduyla oluyor. Bunun haricinde ise arkadaşlar Discord'un önemini unutmayın. Türkiye'deki en büyük sunucuyu kuracağız. Emin olun, çünkü çok büyük çekilişler yapacağım burada. Hatta çekilişi de size şöyle gösterebilirim. Satış tarafında bekletiyordum ben o çekiliş yapacağım glass'ı. Şuydu sanırım. Yok, bu kırk dakikası olan. Bunu geç. Bunu daha sonra veririz. Şurada bir yerde bir saniye. Bu iki dakikası. Bunları ben uncommon yaparken kullanıyorum. Bu sekiz dakikası olan şu en baştaki. iki yüz dokuz dakikalık Power Glass'ı sizlere çekiliş yapacağım. Bu videonun altına yorum yapacaksınız. Kanalıma abone olacaksınız. Like atacaksınız. Bir de Discord'umuza giriş yapacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Big Time daha yeni başlıyor. Pre-season'ı var. Onu da söyleyeyim hatta sizlere. Burada leaderboard olayımız var arkadaşlar. Oyunda her ay, yani geçen aydan başladı. Önümüzdeki ay olacak. Bir ay daha olacak. üç ay boyunca leaderboard olayımız var. Burada arkadaşlar sıralamaya girerseniz eğer size ekstra token sağlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi buradakiler işte kırk beş bin token alacaklar. İlk yüzdeki insanlar. İşte birinci bir milyon token alıyor gibi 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 gibi. Ben buradaki kendi sıralamamdan size örnek vereceğim. Ben bir saniye, neden benim username'imi bulmadım? Şu an beni bulmuyor ama şunu söyleyebilirim. Oyuna girdiniz, çok kısa bir süre oynadınız, üç bin token alacaksınız arkadaşlar. Direkt olarak üç bin token'ı Kasım'da bu arada dağıtım başlıyor. Alacaksınız çünkü ilk beş bine, yani üç binden beş bine kadar üç bin token veriyor. Yani dört yüz elli üç dolar şu anki fiyatıyla, ki bu çıkabilir, düşebilir, bunu bilemeyiz. üç binden öncesine sanırım ilk beş yüze kadar, aynen ilk beş yüze kadar beş bin token veriyor arkadaşlar. Yani yedi yüz elli altı dolar şu anki fiyatla. İlk beş yüze girerseniz beş yüzden yüzüncüye kadar yirmi bin token veriyor. Yani üç bin dolar. Şu an ben onun için çabalıyorum. beş yüz küsürüncüyüm. Onuna kadar da beş yüze yükseleceğim diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şu an beş yüz seksen birinciyim arkadaşlar. Ayın onuna kadar zamanım var. beş yüze kadar yükseleceğim inşallah. yirmi bin token'ı alacağım. Bu bilgiyi de verdikten sonra videoyu kapatıyorum. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Discord'a gelip bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Her konuda yardımcı oluruz. Görüşmek üzere.